Merhaba arkadaşlar, M V C'de stok takip otomasyonunun kırk dördüncü dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde, e, ürün satma işlemini bitirmiştik. E, bu dersimizde arkadaşlar sattığımız ürünü stoktan düşürme işlemini anlatacağız. Yani ürünler tablosundaki, e, miktar alanını güncellememiz gerekiyor son durumda. Evet, satış controller class'ımızı açıyorum. Ve buraya yeni bir model daha ekleyeceğiz. Şimdi satın al iki, yani post edildiği zaman burada zaten satın alma işlemi gerçekleşiyor. Var ürün diye bir model tanımlıyorum. Ürün tablosu için D B nokta ürünler nokta first or default, çünkü tek kayıt üzerinden gidiyoruz. X öyle ki, evet, burada ürün I D'ye göre I D işlem yapacağız. Eşittir modelden gelen ürün I D ile eşleştireceğiz. Evet ve son durumda ürün nokta miktar eşittir ürün nokta miktar eksi eksi modelden gelen miktar. Evet, bu şekilde. Evet, kaydetme işlemi, veri tabanına kaydetme işlemi. Tamam, herhangi bir şey yok şu anda. Evet, bir de bu işlem için bir breakpoint koyuyorum. Giriş yapalım. Şimdi bir kontrol edelim. Örneğin Pepsi için elli beş tane var ve Yıldız bir kilogram nohut için de aynı şekilde elli tane var.
Sepete ekliyorum Pepsi'yi. Aynı zamanda yıldız bir kilogram nohutu da ekliyorum. Tamam. Evet, şu anda sepette iki tane ürün var. Şimdi Pepsi'den elli beş taneydi. iki tane satalım. Son durumda elli üç tane kalmış olması gerekiyor. Satın al diyorum. Bakalım breakpoint'e. Evet, ilerliyorum. Evet, try bloğuna girdi. Model doğrulama. Evet, şurada neler var? Bir bakalım şöyle. Model. Ürüne bakıyorum. Evet, şurada şöyle bir bakalım. Evet, model. Kullanıcı I D. Birim fiyatı. Miktar iki tane. Tamam. Evet, bilgiler gördüğünüz gibi gelmiş. İlerliyorum. elli beş tane. iki tane. Tamam. Buralar çalışıyordu zaten. Tamam. Tamam. Continue diyorum. Evet. Bundan da üç tane satalım. Continue diyorum. Evet, şimdi satış tablosuna bakalım. Evet, ürünlerimiz tamam. Burada bir sorun yok. Şimdi ürünler tablosuna bakıyorum. İndeks iki. Evet arkadaşlar, elli üç tane, elli beş tane vardı Pepsi'den. Ve aynı zamanda da yıldız bir kilogram nohuttan da elli tane vardı. kırk yediye düştü. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.